Merhaba arkadaşlar.
Evet Sena, bugün ne yapıyoruz?
Kubis oynuyoruz.
Evet, bugün zeka küplerinden kubis oynayacağız.
Ee, yeni oyunumuz.
Hadi açalım. Evet, açalım mı?
Açalım.
Açıyoruz. Ne renkler var?
Kırmızı, yeşil, mor, mavi.
Evet, dört tane rengimiz var. Sen hangisini istiyorsun peki? Hangi renkte oynayacaksın? Maviyi mi seçtin? Evet, bugün Sena mavi renkle oynamak istiyor. Şimdi Senacığım hemen sana yapacağın kartı belirleyelim. Kartlarımızı alalım. Ve ilk kartımızı çeviriyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım, hoppala.
Oo.
Hadi yapalım bakalım bu şekli.
Bozalım.
Evet. Hadi başla bakalım.
Şöyle. Ee, şimdi
Evet, nasılmış?
böyle.
En köşedeki.
Böyle ortada.
Ortadan mı başlayacaksın? Köşeden başla bence. En alt köşeden başla. En alt köşedekini koymaya başla. Ha, en üstten başladık. Peki. Evet, çok güzel. Birinciyi doğru yaptık. İkinci nasılmış? İkinci nasıl acaba?
Yok. Böyle değil. Böyle.
Hı hı. Aferin kızıma. Evet, üçüncü.
Üçüncü. Dur. Birinci böyleydi. İkinci böyle.
Evet, üçüncü.
Hı. Üçüncü böyle.
Hı hı. Yanındaki nasılmış?
Dördüncü.
Evet, dördüncümüz nasıl? Aferin kızıma. İlk sırayı tamamladık. Şimdi geldik ikinci sıramıza. Hadi bakalım.
Şimdi hı. Böyle.
Aferin sana.
Hı. Hı. Böyle.
Evet.
Hı.
Aa, nasılmış bu böyle? Evet. Üçüncüyü yapıyor.
Böyle değil mi?
Bak bakalım üçüncüsü nasıl?
Böyle.
Bakalım nasıl acaba?
Böyle.
Böyle mi acaba?
Hı. Hı.
Emin misin?
Hayır. Hayır. Böyle değil.
Evet, hadi bak bakalım. Evet, o değil. O nasıl? Aferin sana. Evet, sonuncuyu da koy bakalım. İkinci sıramız bitsin. Hadi bakalım. Zeyna. Evet, ikinci sırayı bitiriyoruz.
Ee,
Aferin kızıma. Aferin sana. Evet, üçüncü sırayı yap. Hadi bakalım şimdi de. Üçüncü sırada neler var?
üçüncü.
Üçüncü sıra nasılmış? Çok heyecanlandık. Ne yapıyoruz? Hadi üçüncü sırayı yapıyoruz. Hadi bakalım. Ne oldu? Hadi bakalım.
F.
Evet. Aferin kızıma. Şimdi üçüncü sırayı da bitireceğiz. Evet. Yanındaki nasılmış? Harika.
Yok.
Evet, doğru koymuştun.
Böyle.
Evet. Hadi üçüncü sırada bitiyor. Hadi bakalım. Ve üçüncü sıramız da bitti. Sıra geldi dördüncü sıraya. Hadi bakalım. Dördüncü sırayı nasıl yapacağız?
Böyle.
Mi acaba? Öyle mi?
Hı hı.
Emin misin?
Evet bak.
Hayır, bak dördüncü sırayı yapıyoruz.
Ha?
Aa, dördüncü sıra nasıl? Evet. Tebrik ediyorum kızıma. Yanındaki, evet.
Böyle.
Evet.
Evet.
Nasıl koyacağız? Bak bakalım kartına. Nasılmış kartta bakalım. Evet, harika gidiyoruz. Son iki tanemiz kaldı. Hadi bakalım. Bitiriyoruz.
Böyle.
Bak bakalım. Doğru olmuş mu? Kartına bak bakalım. Doğru mu? Değil. Peki. Ha, öyle miymiş?
Hı hı.
Evet. Ve sonuncuya bakalım. Hadi sonuncuyu da yerleştiriyoruz ve bitiriyoruz. Bravo. Koy bakalım kartı yanına. Aynısı oldu mu?
Evet.
Çak. Bravo. Tebrik ederiz.